Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up, I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 murder, murder, murder.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. on bin abone özel bir çekiliş yapacağım. Elimde iPhone beş S var. iPhone beş S'in çekilişini yapacağım. Şu an benim bütçem o kadar fazla olmadığı için iPhone yedi veremiyorum size. Ama ben yine de iPhone beş S çekilişi yapıyorum ve kargosunu da ben karşılayacağım. Ve içine küçük bir not yazıp size yollayacağım. İsterseniz bir kutunun içine bakalım. Telefonu düşürmeyelim. Gördüğünüz gibi telefon burada. Şöyle göstereyim size. Şöyle, şurayı da açayım. Burada kulaklığı falan var. Neyse, yerine koyalım. Şimdi çekilişe nasıl katılabilirsiniz ondan bahsedeceğim. iPhone beş S kazanmanız için yapmanız gerekenler çok basit aslında. Kanalıma abone olup aşağıya yorum kısmına abone oldum yazıp bu videoyu sosyal medya hesabında paylaşıp son olarak da arkamda gördüğünüz Instagram adresimi takip etmeniz yeterli. Bu dört kuralı da yaparsanız çekilişe katılabilirsiniz. Kanala abone olup sonradan çıkanların çekilişi kabul olmayacaktır. Paylaşım yapıp sonra o paylaşımı kaldıranların da çekilişi kabul olmayacaktır. Hepsine tek tek bakacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım iPhone'u hak eden alır. Bay bay.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up, I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 killer.